Kırkyama modelleri nokta işlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle maske yapacağız. Koronavirüsüyle uğraştığımız şu günlerde herkesin maskeye çok ihtiyacı var. Ben de kırk yama uygulayarak evdeki kalmış kumaşlardan değişik maskeler yaptım. Umarım beğenirsiniz. Büyükçe metot defteri sayfasına çizdiğim şemayı çizin. yirmi iki santim enine, on sekiz santim boyuna verin. Tam ortasından bir çizgiyle ikiye bölün, çizginin sağına ve soluna birer santim verin. Birer santim verdiğiniz yerden bir tarafından üç santim, bir tarafından dört santim inin. Çizmiş olduğum şemayı yaklaştırıp bakabilirsiniz. Daha sonra makasla etrafından kesin. Kalıbımız hazır. Kumaşa yerleştirirken kulak kısımlarından ikişer santim, diğer kısımlardan birer santim pay verelim. Kumaşın üzerine sabunla çizelim. Çizme işlemimiz bittikten sonra pay verdiğimiz yerden kumaşımızı keselim. Kırmızı kumaştan iki kat olarak kesiyorum. Ön yüzünü ve astarını aynı kumaştan yapabilirsiniz. Farklı renklerden yedi sekiz adet maske yaptım. Maskelerin arka kısımlarına mermer şahinden veya evinizde tülbentiniz varsa ondan astar yapabilirsiniz. Her bir renkten ikişer tane kestim. Toplamda sekiz tane maskem oldu. Yaptığım bu güzel maskeleri sevdiklerime dağıtacağım. İlk kumaşı kestikten sonra ikiye katlayıp açık kalan kısımlarını makinede birleştiriyoruz. Bu da ikinci maske için kestiğimiz kumaş. Aynı şekilde uç kısımlarını birleştirip makinede dikiyoruz. Pembe kumaştan çalıştığım maske de çok güzel oldu. üç ve dört santimden kestiğimiz kısımları makinede git gel yaparak dikelim. Burnumuza gelen kısmı üç santimden oluşuyor. Çenemize gelen kısmı dört santimden oluşuyor. İki tarafın dikişlerini bitirdiyseniz kumaşımızı ütüleyebiliriz.
Ütülerken dikiş kısımlarını açarak ütülersek daha güzel olur. Gördüğünüz gibi dikişleri açarak ütüledim. Daha rahat nefes almamız için iç astarını mermer şahin kumaş tercih ettim. Mermer şahin tülbent kumaşınız yoksa evinizde eskiyen tülbent kumaşlarınızı kullanabilirsiniz. Maskelerin üzerine kırkyama çalışması olarak kalp şekli ve çiçek şekli çalıştım. Tülbent kumaşından da aynı şekilde kalıp çıkarın. Etrafından birer santim, kulak kısımlarından ikişer santim bırakarak kalıbımızı keselim. Aynı şekilde kırmızı kumaşta yaptığımız gibi üç ve dört santimlik kısımlarını dikelim. Yine diktiğimiz yerden ütüleyelim. Sıra geldi kırk yama kısımlarını yapmaya. Kağıdın üzerine istediğiniz, sevdiğiniz bir şekli çizin. Ben kalp şeklini çizdim. Daha sonra makasla kesip kumaşın üzerine yerleştirdim. Kenarlardan birer santim bırakarak etrafından kestim. Etrafından bıraktığım birer santimleri katlayarak kağıda, kumaşa teyelledim. Bir adet daha pembe kumaştan kırk yama kalp çalıştım. Daha sonra kestiğiniz şekli maskenin üzerine düzgün bir şekilde yerleştirin. Toplu iğne ile tutturduktan sonra artık dikmeye başlayabiliriz. Aynı renk ipten çırpma dikişiyle gizli dikiş yapalım. Kalp şeklinin etrafından gizli dikiş yaparak bitene kadar dikelim. Mavi maskeme de pembe kumaşı yerleştirdim. İkisi de birbirinden güzel, uyumlu renkler oldu.
Diğer maskelerim için de çiçek modeli uyguladım. Çiçek modelini arkalı önlü yapışan telanın üzerine çizdim. Sonra ütüyle seçtiğim kumaşa yapıştırdım. Makasla etrafından kestim. Kağıtlı kısmını çıkardıktan sonra maskenin üzerine yerleştirdim. Tekrar ütüyle üzerinden geçerseniz arkalı önlü tela olduğu için çiçek kumaşa yapışacaktır. Çiçeğin etrafından ilik dikişi geçtim. Bu şekilde çiçekleri kumaşa sağlamlaştırarak diktim. sekiz adet maskeme de çiçek ve kalp kırk yamaları yaptım. Arzu ederseniz yaptığım bu kırk yama maskelerden sizlere de gönderebilirim. Sıra geldi maskemizi astarıyla birleştirmeye. Kırmızı kumaşın ön yüzünü çevirelim. Tülbent kumaşının da ön yüzünü çevirdikten sonra birbirinin üzerine tam dikiş yerlerinden iğneleyelim. Burun ve çeneye ayırmış olduğumuz üç ve dört santimlik kısımları tam olarak birbirine denk getirelim. Etrafından makine dikişiyle dikelim. Daha sonra ters çevirerek ütüleyelim. Pay bıraktığımız kısımlardan fazlalık olan kısımlarını keselim.
Maskenin kulağa gelen kısımlarını birer santimden içe doğru kıvıralım. Evinizde bebe lastiği varsa sekiz santim lastik keselim. Benim elimde esneyen dantel lastiklerim vardı. Bunlardan yararlandım. Maskenin bir santim katladığınız kısmından dantelleri yerleştirin. Dantelin arasına bir santimlik büzgü koyun. Bu kısımlardan toplu iğne ile tutturun. Daha sonra üzerinden makine dikişi geçin. Bu işlemi isterseniz makinede yapın, isterseniz elinizle makine dikişi yapın. İkisi de çok güzel oluyor. Maskemiz bitti. Artık kullanıma hazır. Koronasız, sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Kırkyama nokta işlere abone olmanızı, beğenmenizi ve yorum yapmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim.